Nedir bilmez misin? Sen alnını secdeye koymadınsa, Allah için ağlamadınsa, eline Kur'an alıp da okumadınsa, ölüm nedir bilmez misin? Yetime, öksüze, yolda bilde kalana iyilik yapmadınsa, ölüm nedir bilmez misin? Saçlarına aklar düşecek, gözlerine yaşlar dolacak. Belin bükülecek, dilin dönmez olacak. Kolların yanına düşecek, ölüm nedir bilmez misin? Bir gün mezarını kazacaklar, hoca selanı verecek, sevdiklerin gelecek, ölüm nedir bilmez misin? Abdest verip yuyacaklar, cenazeni saracaklar, cenazeni musallaya götürecekler, helallığını alacaklar, ölüm nedir bilmez misin? Musalladan alıp dar kabire koyacaklar, üstüne iki motor toprak dökecekler, ölüm nedir bilmez misin? Hoca Fatiha okuyacak, kabir bedenini sıkacak, yaptıkların başına dikilecek, ölüm nedir bilmez misin? Bu dünya gelip geçici arkadaş, iyilik yap. Mal, evlat hiç sana faydası olmaz, ölüm nedir bilmez misin? Rabbin kimdir dese Allah diyebilecek misin? Dinim İslam, kitabım Kur'an diyebilecek misin? Hiçbirini de diyemeyeceksin. Ölüm nedir bilmez misin? Gün geçecek, zaman geçecek, bir gün sen de unutulacaksın. Belki mezarında güller bitecek, belki de otlar bitecek. Gelip geçen belki seni okuyacak, belki de okumayacak. Ölüm nedir bilmez misin? O yüzden iyilik yap, bu dünya yalan, bu dünya gelip geçici. Kimsenin kalbini kırma, namazını kıl, orucunu tut. Kur'an biliyorsan Kur'an'ını oku, malın çoksa zekatını ver. Ölüm nedir bilmez misin? Bunları öğren. Yarın toprağın altına girdikten sonra ah dirsina iş işten geçer. Şeytanın işine uyma. Şeytan yarın başına dikilir kabirde. Ölüm nedir bilmez misin? Bunların hepsini yap. İyilik yap, kötülükten uzak dur. Allah de, Allah kimseyi yolda koymaz. Allah de, Allah de ki Allah sevdiğini de versin, muradını da versin. Allah hayırlı günler versin. Amin.